Kocan sana mutlaka ihanet edecek eğer evden aç çıkıyorsa. Ama burada yemekten söz etmiyoruz. Erkekler duygusal olarak doymak ister. Ev onun enerji depoladığı yer olmalı. Tıpkı telefonun şarj olduğu gibi. Dinlemeli, mutlu olmalı, pozitif duygularla dolmalı. Evde bedensel ve duygusal olarak da doyuyorsa, yani sizinle yakınlıkta tatmin olmuşsa, sevgiyle değer verdiğini hissetmişse, o zaman dışarıda başka kadınlara bakıp kafasını çevirmek yerine işine, hayatına odaklanır. Eğer sen akıllı bir eş olmak ve mutlu bir evlilik yaşamak istiyorsan bu basit kuralı bil yeter. Doymuş bir koca eşittir başarılı bir adam, mutlu bir eş ve mutlu çocuklar. Ama sen bütün enerjini temizlik, yemek ve çocuklar için harcıyorsan, işini ikinci, üçüncü sıraya koyuyorsan mucize bekleme ve şaşırma eğer ilişkiniz batıyorsa.